Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa Engin'le bir challenge yapıyoruz değil mi Mustafa Engin?
Hı.
Çok güzel bir challenge. Mustafa Engin'in böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, tavşanıyla Hot Wheels arabası var. Şöyle çok güzel. Çok hızlı gidebiliyor. Ay. Çok hızlı gitti. Görüşürüz yapmıyoruz ki. Şimdi arkadaşlar challenge'ımız. Al. Hadi git al, hadi git al, hadi. Hadi git al. Şimdi challenge'a başlayabiliriz değil mi Mustafa Engin? Şimdi birinci round geliyor Mustafa Engin. Elma mı portakal mı? Hangisi? Ay elma dedim ya. Muz, muz. Muz mu?
Aha.
Tamam.
Annem annem.
Şimdi nar mı muz mu? Muz. Bu muzu çok seviyormuş. Reklam mı geçiyor? Olur. Mustafa Engin.
Hı?
Limon mu, muz mu? Muz. Bu zor bir karar olabilir. Elma mı, muz mu? Muz mu? Oha. Her zaman muzu seçtin sen ya. Muzu seçtiğin için Mustafa Engin. Ver muzu. Ben böleyim. Muzu böldüm. Şimdi yiyebilirsin. Güzel mi tadı? <laughs> Çok sevdim. Araba da burada. Araba yemez ki. Oyuncak bu. Tavşana da yediriyor. Bari tavşanı şuraya koy yesin. Ah. Ah böyle yiyor.
Okay.
Bir bakayım tadı güzel mi? Çok güzel. <laughs> Al Aras. Şimdi ikinci rounda geçelim. Mustafa, portakal mı? Ananas mı? Ay ananas diyorum ya, nar. Ananas da nereden çıktı? Hangisi? Portakal. Peki.
Anne, baba.
Elma mı portakal mı? Elma mı portakal mı? Portakal. Peki. Muz mu portakal mı? Oo, şimdi portakalı seçtim. Şimdi bu portakalı da bölelim. Şimdi bölme hareketimi deneyeceğim. Şimdi portakalı koyuyorum. Böldüm. Hadi gel bakalım. Aras, sen de ister misin? Portakalı şuraya getirelim. Yine bir reklam. Ya ikide bir reklam çıkıyor YouTube'da. Açıldı. Reklamı geçmeyi bile bilmiyor Aras. Mustafa Engin bile reklamı geçmeyi biliyor değil mi? Bak kumandayı kullanmayı bile öğrendin ha. Televizyondan istediğini açıyor bu arkadaşlar. YouTube var. YouTube'a tıklıyor. Sonra da arabalı çizgi filmler yazana tıklıyor. Arabalı çizgi filmler çıkıyor ve istediğini açıyor. Saçım güzel mi Mustafa? Bak. Sarı saç bu ha. Elsa saçı. Bu gerçek saç. Bu sahte saç. Ah, oldu. Elsa saçı. Son takayım mı? Şuna bakın, Elsa oldu. <laughs> Tam gözükmüyor ha. Bakın, Elsa gibi saçı var.
Tamam, şimdi bu Elsa saçını kaldıralım. Biraz çekin. Tam buraya koyayım. Ben de bir portakal deneyeyim. Lan çok güzel. Azıcık ekşi. Tavşanlı araba yiyor mu portakal?
Ne?
Ama tavşanınkini arası verdi. Ya sen emip duruyorsun bunu. Bakın arkadaşlar böyle yapıyor. Yap yap. Kameraya gözükene kadar yap yap. Emiyor arkadaşlar bu. Portakal bitiyor. Bu emiyor portakalı. Portakalın şuraları kalıyor arkadaşlar. Dur. Evet, çek. Çek ağzını. Çek. Portakalın hepsi Mustafa Engin'in ağzında oldu. Ağzında mı kaldı portakallar? Şuna bakın. Beyaz bıyığı var. <laughs> Mustafa amca, Mustafa amca. Yağın var mı? Unun var mı? Şekerim var mı? Ne duruyorsun? Portakal.